Herkese merhaba. The Wolves of Maslak'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün arkadaşlarım Bora ve Deniz'le beraber onların portföylerini kapıştıracağımız bir bölüm yapacağız. Ama dilerseniz başlamadan önce gelin bir önceki bölümdeki portföylerin durumlarına bakalım.
Batu'nun portföyüne baktığımızda Bitcoin'in altmış sekiz bin seviyesine ulaşarak yaklaşık yüzde on arttığını, Shiba'nın da iyi bir performans göstererek yaklaşık yüzde on iki artış gösterdiğini, Tether'in ise fiyatının stabil kaldığını görüyoruz. Deniz'in portföyüne geçtiğimizde Ethereum'un neredeyse iki bin yedi yüz seviyesine ulaşarak yüzde on arttığını, Pepe'nin de meme coinler için olumlu geçen bir süreçten sonra yüzde on altı artış gösterdiğini ve son olarak altın endeksi P A X G'nin de iki bin yedi yüz kırk seviyesini görerek yaklaşık yüzde beş buçuk arttığını görüyoruz. Batu ve Deniz'in portföylerine baktığımızda geçtiğimiz bölümde Deniz'in yaptığı portföyün daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız?
Nasılsın Deniz'im?
İyiyim gayet. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz vallahi, sağ olasın.
Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hazır mısınız portföylerinizi oluşturmaya?
Harika bir çarşamba günü.
Gayet hazırız. Söz sende.
Tamam o zaman. Bu hafta bu arada küçük bir değişiklik yapıyoruz. Artık arkadaşlarım portföylerine sadece kripto değil hisseleri de eklemeye başlayacaklar. Umuyorum ki bazı hisse seçimleri de yaptılar. Bora, dilersen senle başlayalım.
Tabii. Eee, şimdi ben hisse seçimimi en sona saklamayı düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü Borsa İstanbul bu durumdayken hızlı bir şekilde direkt e, BIST önermek istemedim. İlk etapta bu savaş gerginliğinden kaynaklı bu tarz zamanların aslında e, en güvenilir aracı olan altın ve aslında e, düşük makas fırsatıyla P A X G demek istiyorum.
Hı hı.
E, ikinci olarak e, aslında bence her yatırımcının her zaman portföyünde Bitcoin bulunmalı. Ben beş yıldır Bitcoin'lerimi asla satmıyorum. E, yeri gelince ekleme yapıyorum sadece. O yüzden ikinci sıraya Bitcoin yazmak istiyorum.
Tamam.
E, üçe BIST'ten aslında bir artık e, biliyorsun bu aralar e, yatırımcılar biraz Borsa İstanbul'a küskün.
Evet.
E, fakat yine de e, BIST'te e, pozitif ayrışan bazı hisseler de mevcut.
Hı hı.
E, bunlardan bir tanesi Ford. E, o yüzden Ford söylemek istiyorum. E, aslında ihracat rakamları biraz yüksek geliyor.
Hı hı.
E, elektrikli arabaya yaptıkları yatırımlar, yeni lansman duyuruları, e, ondan sonra yüksek karlılık, karlılığa sahip olması şirketin e, gibi faktörlerden dolayı bir Ford söylemek istedim. E, son bir haftada yüzde dörtlük bir artışı var. Son bir ayda da neredeyse yüzde sıfır seviyesinde ama buradan bir yükseliş gelebilir gibi duruyor diyerek kendi seçimlerimi tamamlayayım. Bunun yanı sıra belki bir de şeyi söylemek lazım. Yani bu tarz gerginliğin olduğu dönemlerde e, biraz e, keşte parayı tutmak e, faydalı. E, gerçekten yine riskli dönemlere giriyoruz. E, yaptığınız yatırımlarda biraz daha düşük riskli işlem açmanız, belki düşük kaldıraç kullanmanız, eğer yüksek kaldıraç kullanıyorsanız stop koymanız özellikle çok önem teşkil ettiği zamanlardayız. Biliyorsun hani geçtiğimiz savaş gerginliğinde de aslında çok fazla likit olan insan oldu, yatırımcı oldu.
Hı hı.
E, bu anlamda dikkat çekilmesi gereken bir dönemde olduğumuzu düşünüyorum.
Deyip senin seçimlerini duyayım.
Ee, süper. Yani füzeler grafikleri de atılıyor gibi bir durum var yani. Bu arada önce Bora'nın portföyünü mü yorumlayalım yoksa benim ben bahsedeyim, nasıl yapalım?
Evet. Aynen. Aslında ilk önce senin Bora'nın portföyünü yorumlamasını, yorumlamanı isteyeceğim.
Keyifle.
Ya çok zaten terste bırakan bir şey yok gibi benim portföyde.
Çok terste bırakan bir şey yok. Aynen, ben genel olarak arka çıktığım bir portföy yani. Öncelikle zaten altın savaş, özellikle dünya genelinde küresel gerginlikler varken herkesin yüzyıllardır sığındığı bir numaralı araç olarak düşük makası da eklediğin için orada, o ayrıntıya da dikkat çekmek isterim. Yani çünkü bankada alabileceğinden çok daha uyguna P A X G alabiliyorsun. O açıdan çok mantıklı. Bitcoin zaten kısa vadede düşüş beklesem de uzun vadede Bitcoin hala e, dünyada zaten en çok işte para park edilen onuncu e, yatırım aracı olması gerekiyor.
Hı hı.
Böyle de olduğunu düşünürsek hani güven seviyesinde dünyada ya da konumlanmasında hala ne kadar güvensiz gibi görülse de aslında ne kadar insanların yatırım aracı olarak insanların günlük hayatına yerleştiğini de aşağı yukarı gör- görüyoruz.
Deniz, ben portföyümde Bitcoin olmadığı zaman biraz çıplak gibi hissediyorum. Bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyorum. Biraz savunmasız hissediyorum kendimi. Ya bu dönemde Allah kimseyi Bitcoin'siz bırakmasın. <laughs> Deyip sözü tekrar sana bırakayım.
Evet, süper bir noktaya değindin. Yani genelde zaten bence en mantıklı şey budur ama işte o risk, insanların risk toleransına göre Bitcoin'den altcoin'lere doğru bir yönelme oluyor genelde. O da artık herkesin kendi tercihidir. Ee, diğeri de Ford hakkında da şöyle, Ford zaten Türkiye'de en çok ihracat yapan firmalardan biri olduğu için dolar kurunda art, artmadan önce yine bir uyanıklık yapıp yine en doğru seçimlerden birini yapmışsın bu arada.
Ford hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Tebrik ederim. Bence gayet iyi seçim. Ben de kendi portföyümde birkaç hisse şeyini barındıracağım.
Ya bu arada e, yani bu dönemde şu an aslında gecelik faize koymak da parayı çok mantıklı.
Evet.
E, çok yüksek oranlardan gecelik faiz yakalayabilirse yatırımcılarımız boşta kalan o cash'teki paralarını gecelik faizle değerlendirmeleri de önemli gibi geliyor bana. Onu da bir eklemek istedim.
Evet ama her banka, bankalar genelde otuz iki gün vadeli veriyor herhalde.
Yani bankalarda genelde çok istenilen kurgu yok ama yakında ortakta da biz e, nemalandırma ürünümüzü, gecelik faiz ürünümüzü de e, canlıya alacağız.
Evet.
Oradan da kullanıcılarımız bu fırsatlardan faydalanabilir.
Okey. O zaman ortağın yeni özelliğinden de bahsettiysek Deniz'in portföyüyle devam edebiliriz.
Evet, hemen başlayalım. Ee, ilk sırada kripto tarafıyla başlayacağım. Ben de Solana'yı söylemek istiyorum. Ee, Solana normalde benim e, bir önceki cycle'da çok kısa bir süre elimde bulundurduğum, e, daha sonra gidişini arkadan izlediğim bir coin oldu. Ama daha sonra Solana bu, bu cycle'da tekrardan on doların altına düşüp sonra tekrar iki yüz doların üzerine çıktı.
Hı hı.
Yani kendini tekrardan aslında kanıtlamış oldu ve Mart ayından beri akümüle oluyor. O yüzden e, bu dönemde güçlü duran coinlerden biri olduğunu düşünüyorum. E T F onayı da zaten bekleniyor yolda. En azından spekülasyon olması bile bir nebze yeterlidir.
Evet.
O yüzden bir numara Solana koyacağım. E, iki numara hisse tarafına geçeceğim ben de. Hisse tarafında Bora'nın da dediği gibi aslında bir düşüş e, olsa da Amerika başta olmak üzere Türkiye Türkiye'deki faiz e, düşüşü beklentisiyle e, borsanın tekrardan canlanacağını düşünüyorum. E, bu konuda e, Sabancı Holding'i seçtim en başta.
Hı hı.
Sabancı Holding de son üç dört aydaki borsanın insanları çektirdiğini çektirmeyen bir hisse olduğunu düşünüyorum. Çünkü o kadar fazla dalga yaşanmamış, dalga yaşamamış ve bu, bu güçlü durmaya başarabilmiş. E, o yüzden Sabancı'yı söylemek istiyorum. İkinci olarak, üç olarak da Ereğli'yi ekleyeceğim. Ereğli zaten e, borsanın en büyük birkaç e, elementinden bir tanesi.
Evet.
E, o onda gitti gidecek gibi hareketler yapıyor. Grafiği beni heyecanlandırıyor. O yüzden portföyüme iki hisse bir kripto olarak birazcık daha hisse ağırlıklı gitmek istedim bu seferlik.
Süper. Eline sağlık. Bora, sen ne düşünüyorsun Deniz'in portföyü hakkında?
Şimdi aslında Solana baktığın zaman e, acil durumlarda camı kırınız tarzı bir item. E, Bitcoin ve Ethereum'dan sonra en çok güven, güvendiğim coin benim de. O yüzden her zaman portföyümde bulunan bir coin. E, o yüzden mantıklı geliyor bana bu dönemde de tekrar e, iyi perform performans gösterebilir gibi geliyor. Sabancı konusuna gelecek olursak, yani Sabancı konusunda birebir seninle aynı düşünmüyorum. O konuda bazı çekincelerim var. E, fakat Ereğli de aslında zaten her zaman alınabilir bir hisse. Hiçbir zaman da çok ciddi bir miktar oynaklıkla yatırımcısını üzmüyor.
Evet.
Bu yüzden bu tarz dönemlerde değerlendirilebilir diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kesinlikle evet.
Okey. Birbirinizin, birbirinizin portföyüne aslında çok da ters çıkmadınız gibi hissettim ben.
Hiç sallamadık birbirimizin portföyüne gerçekten ya.
Evet ya, siz yine çok uyumlu bir ikili olarak devam ediyorsunuz. Bu yanı, bu yayında da böylesiniz.
Ya bir de <laughs> şey yani elimde çok güçlü değil yani.
Biz de
Bu ara böyle böyle yanlış dese o hisselere çok da bir şey söyleyemem yani.
<laughs> ya
Şu anda piyasanın kötü gitmesinden dolayı da sanırım biraz bir şey diyemiyorsun.
e biraz biraz temkinliyiz zaten.
Evet.
İnanılmaz bir yükseliş şov beklemiyoruz. İkimiz de o yüzden biraz daha dikkatli konuşmaya çalışıyoruz. Ve ikimiz de zaten biraz daha safe seçimler yaptığımız için bu safe seçimler hakkında sallamak da <laughs> dilerseniz çok kolay olmuyor. O yüzden büyük ölçüde Deniz'in portföyüne katılıyorum
Tamam.
Evet yani.
tekrardan.
Ben de İstanbul borsasının e, artık işte dip noktasına yaklaştığını düşünüyorum. O yüzden bir tane stable coin ekleyecektim aslında portföyüme ama onun yerine iki hisseyle hem de bize de hisselerin gelmesiyle beraber orayı bir canlandırmak istedim.
Bu arada bunun haberini de verelim. Ortak'ta çok yakında hisse senetleri ve nemalandırma yatırım araçları da olacak. Hepinizi de bekliyoruz yatırım yapmaya. Arkadaşlar teşekkür ederim katıldığınız için ve portföyleriniz için. O zaman bundan sonraki yayında kimin portföyünün daha iyi performans göstereceğini insanlara da sormayalım mı buradan? <laughs> Biz de bizimle beraber yorumlarda paylaşırsanız çok seviniriz. Bora'nın mı Deniz'in mi portföyünün daha iyi bir performans göstereceğini ve yine ekleyelim. Eğer onların da bu dönemde oluşturdukları bir portföyü varsa bunu da bizimle yorumlarda paylaşın. Ee, biz de onlara bakıp belki kendimize bir sonraki bölüm için feyz alırız diyorum. O zaman bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Nemalandırma fırsatlarını kaçırmayın.